Evet, şekerpare hamurumu hazırlıyorum. Bir bardak irmik, bir bardak pudra şekeri, bir bardak sıvı yağ, iki yumurta, yüz gram da tereyağı koyarak bir kabartma tozuyla karıştırıyorum. Evet, unumu da koydum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet, yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet, üzerlerine yumurta sarısı sürüp çizik atarak fırına vereceğim. Evet, şekerparelerim fırından çıktı.
Arasında yeni bir ziyaret İstanbul'un yapılanması için çalışmalar devam ediyor.
Şimdi ilk sıcaklığı çıktıktan sonra ılık şerbeti üzerlerine döküyorum.
Kadir Şeker davasında yeni bir gelişme yaşandı. on iki yıl altı ay hapis cezası onanan şehrin.
Evet, şekerparelerim. Evet, şerbetlerini çekmiş şerbetini. Bu şekilde servise hazır. Evet. Görüyorsunuz, içini çekmiş. Şöyle. Afiyet olsun.